Arkadaşlar, bugün ilk ikinci videom galiba. Clash Royale oynayacağız. Hemen başlayalım. Eğer arkadaşlar Brawl Stars'tan istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Buralar istiyorsanız. Bunları arkadaşlar kulübüm var, göstereceğim, gelen gelebilir. Evet arkadaşlar, bir mesela şey de çekebilir. Ok, şey çekebilirim. Belki ne isterseniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kulübümü de göstereyim arkadaşlar. Yenilmezlik. Şöyle bir şey var. Gördünüz zaten. Bunu kullanalım mı arkadaşlar? Bunu bir kullanacağım. Yeni geldi. Şunu yerine koyalım. Bir el daha atacağım. Video sonu biter arkadaşlar. Ben uzun yapmaya çalışacağım. Belki videolarda. Bir deneyelim hemen.
Herife tek attılar. Güçlenince işe yarıyor mu? Yenildik. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.